Yasa değil, bu bir cinayet. Yasa değil, bu bir cinayet. Yasa değil, bu bir cinayet.
Ağaçları kestirip sonra bir de bizim limanda izlemesinler.
Yasası geri çekilsin. Maden yasası geri çekilsin. Zeytine uzanan eller kırılsın. Zeytine uzanan eller kırılsın. Zeytine uzanan eller kırılsın. Yedi saattir yağmurun altındayız. Defalarca kez yağmur gökten su boşaltırcasına yağmur yağdı. Buradayız diyoruz. Gitmiyoruz diyoruz. Vazgeçmiyoruz diyoruz. Bizi vazgeçiremezsiniz. Siz bu yasayı geçirmeyi kafanıza koyduysanız biz de geri adım atmadan mücadeleyi önümüze koyduk. Bu yoldan geri adım atmak yok. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Görün bizi, duyun bizi. Bu, bu mücadele sahipsiz kalmasın. Bu ses sahipsiz kalmasın. Herkes ayağa kalksın artık. Bu maden yasasına karşı hepimizin yarın hayatına çökecek bu maden yasasına karşı herkes artık ayağa kalksın istiyoruz. Biz buradayız. Yağmurda da buradayız. Çamurda da buradayız. Soğukta da buradayız. Sıcakta da buradayız. Haftalardır, günlerdir buradayız. Bizi görün. Bu mücadeleyi görün. Yarın yaşayacak bir ülkemiz kalmayacak. Bugün ayağa kalkmazsak yarın hep birlikte, hep birlikte mağdur olacağız. Buradan bütün Türkiye'ye çağrımızdır. Bu mücadelenin sesi olun, bu mücadeleye sahip çıkın. Hep birlikte, hep birlikte bu yasayı geri çektirelim.
Maden
yasası geri çekilsin. Maden yasası geri çekilsin. Maden yasası geri çekilsin.